Şahmaran çok konuşuldu sahneleriyle ve aşk iddialarıyla elbette ki ama <laughs> viral olan bazı fotoğraflar da var ki <laughs> gözümüz kanadı resmen.
Evet. Sorma.
Çok cüretkar pozlar geldi. Gerek Burak Deniz'den gerek Serenay Sarıkaya'dan.
Ay bana Burak Deniz deme.
Önce haberimiz, ardından yorumlarımızda buradayız.
<laughs> Bana Burak.
Serenay Sarıkaya paylaştı. Ortalık yıkıldı. Tartışmalı dizinin başrol oyuncuları kendilerini aştı.
O güzel günler.
Geçtiğimiz günlerde izleyiciyle buluşan cesur sahneleriyle damga vuran Şahmaran dizisinin ortaya çıkan Serenay Sarıkayalı kamera arkası görüntüleri sosyal medyada gündem oldu.
Kim bilir kimler var.
Sarıkaya hakkında çıkan ayak polemiğine nasıl karşılık verdi?
Yo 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 yo.
Bir diğer başrol Burak Deniz'in yaptığı paylaşımsa şoke edecek. Böylesi ne görüldü ne de duyuldu. Müstehcenlik kokan paylaşımın ardındaki mesaj ne? Yalı Çapkını reklamına rağmen istediği tepkileri alamayan dizi bu şekilde mi ön plana çıkarılmak isteniyor? Yayın hayatına girmeden tartışmaların hedefi olan dizi, hatırlarsanız Burak Deniz'in Altın Koza Film Festivali'nde meslektaşı Nilperi Şahinkaya ve sevgilisine yaptığı darp iddialarıyla anılmış. Daha sonra dizinin ismi Burak Deniz ve Serenay Sarıkayalı aşk haberleriyle daha çok anılmıştı. Reyting rekortmeni dizi Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'i de kadrosunda barındıran bol reklamlı dizi 20 Ocak'ta izleyiciyle buluştu. Yıllar önce annesini terk eden dedesiyle yüzleşme kararı alan Şahsu'nun kendisini sıra dışı ve gizemli bir topluluğun içinde bulma hikayesini konu edinen dizi cesur sahneleriyle gündeme bomba gibi düştü. Sahnelerin bol olduğu dizide Burak Deniz'in dizideki inanılmaz yılan adama dönüşüm sahneleri de tartışmaların konusu oldu. Ünlü piyanist Fazıl Say da eleştiriden kaçınmazken Sarıkaya ve Deniz'in çırılçıplak halleri ise şok etkisi yarattı. İzleyici kazanmak için reyting rekortmeni dizisiyle adından söz ettiren Mert Ramazan Demir'i de gala ve dizi afişlerinde kullanan dizi ekibine büyük şok geldi. Mert Ramazan Demir bile eleştirilerin önüne geçemedi. Dikkatli izleyicilerin gözündense o detay kaçmadı. Serenay Sarıkaya'nın ayakları sosyal medyanın diline düştü. Güzel oyuncuya yorumlar ard arda geldi. Sarıkaya tepkilere yaptığı imalı paylaşımla cevap verdi. Adana'da sık sık paylaşımlar yaparak eğlenceli paylaşımlar yapan ekibe Serenay'dan müzik ziyafeti gelmiş.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Sık sık yaptığı akustik performanslarla beğenileri kazanan güzel oyuncu bu sefer de set arkasında söyledi. Sarıkaya'nın paylaşımı kısa süre içinde viral oldu.
O yaşanan o güzel günler bir yanda bir yanda güller.
Ve geliyoruz Şahmaran dizisinin son bombasına. Gözlerimize inanamadık. Dizinin yönetmeninin Burak Deniz pozu ağızları açık bıraktı. Paylaşımını hemen silmesi bile yakışıklı oyuncuyu kurtaramadı. Yarı çıplak eller zaten Nilperi Şahinkaya ile başı yeterince dertte olan Deniz'i yeni polemik konularına iteleyecek mi cümleleri akıllara gelirken, dizi ekibinin bunu istenilen başarıyı yakalayamayan dizinin gündem olması için yaptığı hamlelerden biri olduğu akıllara geldi. Söz sizin.
Evet, biz sahneleri konuşacağız derken <laughs> kamera arkasındaki sahneleri konuşmaya başladık bir anda.
Evet, evet, evet. Ben yalnız Serenay'ın o kamera arkasındaki o görüntüsünü çok samimi buldum. Sonuçta bunu ekran önünde yapmıyor.
Ekip arkadaşlarıyla uyumu.
Yani bu hareketi kendine özel bir alanda içinden gelmiş paylaşıyor. Tabii ki yani sigara sağlığa zararlıdır. Sigara içmesini tavsiye etmiyorum. Sevimli bulmuyorum ama samimi buldum. Yalnız esas bomba. Hani bir zamanlar şey vardı, sevgili Şener Şen'le Aydan Gruda'nın bir filmi vardı.
Ayşen Gruda'nın, evet.
Ayşen Gruda'nın Yaz Kızım.
Aynen, evet, aklıma o geldi.
Hatırladın mı? 5 kilo çimento, 3 kilo.
Birazdan vereceğiz zaten Burak Deniz'in o fotoğrafını da.
Ay, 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 bakar mısın fotoğraf? Yaz Kızım fotoğrafı değil mi?
Aynı duruş.
Aynı duruş. Ve ya, karısı tarafından basılmış <laughs> sekreteriyle. Yani Murat Deniz'e gelince de hakikaten Burak Deniz.
Burak Deniz. Aha.
Hayal kırıklığı. Benim için tam bir hayal kırıklığı.
Neresi?
Oyunculuğu mu?
Neden?
Hiçbir görüntü, estetik yok ki bu görüntüde Bilal Beyciğim.
Ne? Ne estetiği? Ha, bunda diyorsun. Şeyde, külotlu fotoğrafında diyorsun.
Bunda diyorum. Kilotlu fotoğrafında bir estetik yok.
O hayal kırıklığı diyor. Ne arıyordun mesela sen burada?
Hayal kırıklığı ya.
Adamın şeyi ortada yani. Külotu ortada, beyaz külot.
O açıdan hayal kırıklığım değil.
Ne arıyordun ne?
Yani böyle bir poza ne ihtiyaç hissetti, paylaştı mesela yani.
Ama o paylaşmamış yönetmen.
Komik.
Şimdi senin söylediğin fotoğrafı görelim mi? Bir Şener Şen'in Ayşen Gruda'yla olan film.
Aa işte. <laughs>
Evet, poz bu.
Aynen. Yaz kızım.
Tabii Şener Şen daha atlet, <laughs> beyaz don şeklinde ama yine de pozlar benziyor tabii.
<laughs> En azından. <laughs> Yaz kızım. Yani.
Yönetmenin bir paylaşımı bu. Onu da söyleyelim tabii, kendinin paylaştığı bir fotoğraf değil.
Yönetmenim mi? Yönetmen
Burak Deniz'in yönetmenin değil mi?
Evet,
bir şey söyleyeceğim.
Paylaşımı.
Yönetmen hafif bir gıcıklık mı kapmış acaba, kendisine de bunu paylaşmış?
Şahmeran filminin yönetmeni. Bilemiyorum. <laughs> Özel fotoğrafları da paylaşması.
Yani bunlar özel fotoğraf.
Çünkü paylaşıp sildi.
Umut Turagay paylaşmış. Tabii yönetmen neden paylaştı böyle bir şeyi?
Yani.
Konuşulacağını da bilmiyor muydu? Silse bile. Şimdi Burak Deniz libidosu yüksek bir adam. Belli bu zaten arkadaşlar. Yani konuşulan da onunla ilgili olarak onu tanıyanların konuşmaları da hep kendi aralarındaki sosyal medyada yazışmalarının sızması Burak Deniz'le ilgili bunu gösteriyor. Adamın libidosu yüksek ve adam bazı kadınlar tarafından da özellikle tercih edilen bir oyuncu, bir insan diyelim. Oyunculukla ilgisi yok yatakta yaptıklarının.
Bir erkek mi diyelim?
Bir insan, bir erkek diyelim. Evet, libidosunun yüksek olduğu söyleniyor. Tabii bunlar bizi hiç ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren bu dizideki canlandırdığı karaktere verdiği oyunculuk gücü. Bu da gayet güzel. Ancak nasıl Serenay Sarıkaya'yı konuşuyorsak Burak Deniz de başrolde olduğu için konuşuyoruz, konuşmamız gerekiyor.
Konuşmamız gerekiyor.
Yani sen kilodunu konuşmak istiyorsan buyur kilodunu konuş.
Yok ben ben komik, <laughs> komik buldum.
Yani sen çok ilgilendin çünkü kahkahalar falan yükseldin.
Benim hemen bak bu resmi görünce aklıma hemen Şener Şen'in filmi geldi. Yani ben de ona çok gülerim. Yani güldüm. Benim için seksi bir şey ifade etmiyor yani komik.
Ama bak şimdi Şener Şen'inki orada sadece komiklik olsun diye filme katılmış. Burada filmle ilgisi yok. Burada Burak Deniz'in gün içinde sette ki bir tavrı, bir duruşunu yönetmen yakalamış.
Özel bir anı. Tamam ama bunun paylaşılması gerekir miydi?
Yani Burak Deniz'in böyle bir poz vermesi arkadaşları içinde gerekir miydi?
Ne?
O ne kadar anlam taşır?
Ya şimdi kulis halleri anladığım kadarıyla burada ya üstünü değiştirirken ya başını değiştirirken bir kulis hali yani Adana sıcağında yani çocuk bence nasıl
Adana sıcağında çekiyorlar zaten. <laughs> Ateş başına vurmuş belli ki, çok sıcak iklim. <laughs>
Ateş başına vur. Ha. Yo, ateşi Serenay'la beraber söndürüyorlarmış. Yani o neyse ne ateşiyse. Serenay'ı da filmde gördük, hep üzerine su. Hep su gör, sen izlemedin. Sen izledin değil mi diziyi?
Evet. Bu arada Serenay'ın hiç çıplak görüntüsü yok demiştiniz.
Hep üzerine su serpiyor karakter.
Sonra hatırladım, var.
var mı?
Evet, küvette bir sahnesi var damda.
Ha.
Orada ama uzaktan çekilmiş bir şekilde yapmışlar.
Evet. Uzaktan. Uzaktan.
Yani birinde
Uzaktan.
Çırılçıplak mıydı orada?
de sırtında o şeyler belirmeden önce,
Uzaktan.
Pullar mı?
o özel gücün sayesinde pullar belirmeden önce bir çırılçıplak bir iskelede otururken, sohbet ederlerken sırt plandan bir
Ha.
Evet.
görüntüsü var.
Evet. Pınar sigara ile ilgili söyledi. O sigara ile ilgili dün söylediğimi tekrar kısaca söylemek istiyorum. Bu filmde sigaranın reklamı yapılıyor arkadaşlar. Netflix Amerikan firması sigaranın dünyaya yayanlar da Amerikalılar, bütün bu Amerikan büyük fabrikalar, sigarayı devamlı pompalayanlar, insanlar maalesef hastalanıyor bu sigara yüzünden. Netflix'te burada bu Serenay bizim en ünlü kadın oyuncumuza sigarayı bol bol içirterek bu filmde sigara reklamı yapılıyor. Onun da altını çizelim. Şeyi söylemek istiyorum size. Peki ünlü piyanistimiz Fazıl Say'ın çıkışını nasıl buldunuz? İkinize de sormak istiyorum. Yani Fazıl Say Şahmaran dizisiyle ilgili Başladım diziye diyor, erkek kıza yürüdü diyor. Yani böyle mi Şahmaran oynanır diyor ya diyor. Böyle mi Şahmaran? Ulan diyor sizin diyor filminiz batsın diyor, diziniz batsın diyor.
Şimdi ben izlemediğim için, yani ben gerçekten film izlemediğim için o konuda hani ne kadar haklı ne kadar haksız bir yorum yapamayacağım açıkçası.
Ve kötülüyor yani Şahmaran'ı.
Ama Fazıl Say kendi yorumunu, kendi görüşünü katmış. Tabii ki beklenen neydi bu diziden?
Ne umuyordu değil mi? Ne bekliyordu?
Ne bekliyordun yani?
Şimdi bir de bir işin tamamını izlemeden yani yorum yapmak, bu kadar önyargılı davranmak da doğru
O da
Çok önyargılı değil
değil. Bir
yanlış tabii.
mi?
tamamını izleyip ondan sonra değerlendirmek ve fikir sunmak önemli.
Evet.
Çünkü ben mesela tamamını izlediğim için söyleyebiliyorum ya da Bilal Özcan tamamını izlediği için gazeteci olarak eleştirebiliyor.
Evet.
Ama Fazıl Say bir bölüm izlediğini ve bir bölümle bu yargıya vardığını söylüyor.
Bravo,
Yanlış.
Bu yanlış.
bravo, bravo.
Bu ön yargı
Çok yanlış.
Bravo.
yanlış bir kere. Bunu söylemem lazım. Çünkü ciddi bir emek var bu projede.
Tabii. Tabii.
Kaldı ki ikinci sezona hazırladılar zaten esas hikayeyi.
Hikayeyi.
Yani Mar'ın Şahsu'yu feda edeceği esas o hikaye kısmını ikinci sezona sakladılar.
Fazıl Say diyor ki, şimdi bu peş peşe 8 bölüm çekiliyor ve bir oturuşta 8 bölüm isterseniz seyredebilirsiniz.
Evet.
Daha ikinci bölümde oğlan kızı nasıl götürüre bağladı. Şahmaran böyle mi olur lan diyor. Seyretmediğini söylüyor ve bunu tweet olarak paylaşıyor. Şimdi diyorlar ki sosyal medyada biz senin nasıl piyano çaldığını, nasıl müzik görüşünün olduğunu eleştiriyor muyuz kardeşim? Sen anladığın hikayeden konuş, anladığın konuda konuş. Demek ki sen anlamıyorsun sinema işinden, dizi işinden diye de senin gibi, benim gibi diziyi beğenenler
Yorumlar gelmiş.
Evet.
o şekilde yorumlar yapmışlar. Yani Fazıl Say'a. Fazıl Say zaten herhalde yani ne bileyim ne görmek istedi ki o? Yani ne istedi ki?
Beklediği hikaye başkaydı belki de. Yani şimdi aslında Şahmaran bir Anadolu hikayesi diye biliyorum ben,
Belki de.
Evet.
değil mi? Bir Güneydoğu efsane yani Güneydoğu Anadolu.
Bir efsane. Evet.
Hani o mesela bölgesini, yani o yüzden hani belki de o kültürel şeylerimizi daha mı çok görmek istedi de.
Mersin, Adana bölgesinde.
Çünkü Avrupa'yı bir dizi çekilmiş.
Tabii tabii Şahmaran'ın ismi alınmış.
Yani konu da
Hatta Şahsu burada Serenay'ın canlandırdığı karakterin ismi. Maran da Burak Deniz'in canlandırdığı karakterin ismi. Belki de Şahmaran öyle birleştirildi, bize mesaj
ha birleşildi bize.
Evet.
Ya bir şey var yani.
olarak veriliyor. Yani o Şahmaran'ın efsanesi alınmış ama hikaye öyle oturmuyor yani. O efsanedeki hikaye değil.
Otur ha değil.
Bu güncellenmiş, bravo.
Başka bir yorum, başka bir yorum katılmış.
Modernize edilmiş zaten.
Güncellenmiş,
Evet.
Evet.
modernize edilmiş. Ben tekrar altını çiziyorum arkadaşlar. Bütün bu tartışmalar unutturmasın. Serenay Sarıkaya gibi önemli bir kadın oyuncunun ilk kez orgazm sahnesinde oynadığını gördük. Böyle bir sahneyi canlandırdığını gördük.
En son biz bu sahneyi Hafsa Nur Sancaktutan'da görmüştük daha önce.
Evet, o kendini tatmin sahnesiydi.
Demet Özdemir'le oynadığı sahnede.
Burada ama burada yılanla sevişiyor ve o yılan da Mar ailesinin bir ferdi olan Burak Deniz.
Evet.
Zaten o sevişme sahnesinin son anında biliyorsun Burak Deniz'in kafasını görüyoruz.
Evet.
Yatağın içinden o çıkıyor. Yılan Burak Deniz'e dönüşüyor.
Evet. Yani Burak Deniz'e duyduğu tutkuyu anlatıyor aslında orada. Kendi farkındalığını yaşıyor.
Tutkuyu
Ona aşık olduğunu fark ediyor o gün.
o tutkuyu.
Onu ne kadar istediğini fark ediyor.
Öyle mi?
Sonra ona ilgi duymaya başlıyor hikayede. Ay daha fazla da spoiler vermeyeyim izleyenler, izlemeyenler varsa.
Mert Ramazan Demir de devamlı Serenay'ın karakterinin etrafında geziyor. O da onunla şey yapmak istiyor.
Evet. O da aşık.
Beraber olmak istiyor. O da beraber.
Yani iki erkeğin arasında kalmış bir Şahmeran.
Öyle oldu.
Kadın.
Öyle oldu hakikaten öyle. O dediğin gibi de oldu yani. Mert Ramazan Demir'le Burak Deniz'in karakterleri de çarpıştı. Değil mi?
Evet.
Ay izleyeceğim bu hafta sonu.
Çarpıştı.
Belki de galada o yüzden öyle bir imaj verdiler.
Ama klip çekeceğim, izleyemem gene.
Sonradan anladım. Çok
He.
Ha.
mesafelilerdi. Mert'le ya Mert'leydi ya Burak'laydı. Yani ikisini çok üçünü bir arada çok enerjik görmedik.
He. Bak doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Yani o hikayeyi belki de galada vermeye çalıştılar. Sonuçta
Olabilir.